Evet, bu sefer makinamıza kınalı keklik yumurtası döşüyoruz. Biraz sonra fırına süreceğiz İnşallah. Orijinal, halis, mulis kınalı dağ kekliği yumurtası. İnşallah güzel bir çıkım nasip olur. Sezona yeni damızlık kadrosu olur bu çıkanlarda. Toplam altmış adet koyacaktık. beş on tanesini yemeye karar verdik. Biraz sonra onları da tavaya kıracağız. Kalanlar bizim yeterdir. Evet, altın kanatlılar ve doğa kuşları yüklememizi yapıyoruz birlikte. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.